Merhabalar arkadaşlar. Bugün ÇılgınTekno serisinin 5. bölümüne hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kulaklık tanıtacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, kulaklığımız Jabra Sport Pace. Güzel bir kutusu var. Sert, kaliteli bir kutu. Wireless bir kulaklık. Kulağımızın arkasından döndürmeli. Kutusu bu şekilde açılıyor. Burada bir mıknatıs gibi bir şey var. Kulaklığımız bu. Burada yazılar yazıyor. Bunlara detaylara girmiyorum. Kulak uçları çıkıyor. Small, medium, large. Ekstradan uygulaması varmış. Apple Store ve Android'den indirebilirsiniz.
Uygulamanı takip edebiliyorsunuz.
Evet, uygulamadan şeyleri takip edebiliyorsunuz, yaptığınız sporları filan. Jabra Sport Life uygulamanın adı.
Kendi içerisinde uygulamada müzikler var. Ve ayrıyetten müzik atayabiliyorsunuz koşunuza.
Evet, motivasyon, test, mest, planınız filan çıkıyormuş uygulamada. Şimdi açıyoruz. İşte.
Kulaklık karşılıyor galiba.
Evet, direkt kulaklık çıkıyor. Önce buradan girelim. Burada kitapçıklar. Detaya girmiyorum. İşte okunmayan kulak tipleri geliyor burada.
Okunmayan kitapçık evet.
Small, medium, large kulak yapınıza göre. İsteyeni seçebilirsiniz. Burada önemsiz bir şey. Burada şarj kablosu.
Adaptör yok galiba.
Adaptör çıkmıyor, sadece USB sanırsam.
Aynen.
Kablo çıkıyor. Kutu bu kadar. Altında bir şey var mı?
Yok altında bir şey.
Olsun, vakit geçsin. Yok, tamam. Yok altında bir şey abi.
Koy kenara.
Çok kurcalamayacağım. Arkasında yine bilgiler falan yazıyor. Kutuyu atmadan önce detaylı gösterelim. Kulaklığımız burada. Güzel bir renk. Sarı ve siyah uyumu. Tam siyah da değil de. Güzel bir uyum.
Kırmızı, mavi renkleri, siyah renkleri de var.
Evet, renk seçenekleri vardır internette. Onu görürsünüz.
Bayağı iyi paketlemişler.
Vay, iyi paketlemişler. Kulaklık elimde kalacak diye korkuyorum şu an. Kulaklığımız bu. İlk başta hoşuma gitti. Bu kablo çok uzun değil. Buradan arkadan sallandırdığınızda buralarınıza kadar uzamıyor. Hoş bir detay. Detay değil, özellik aslında.
Evet.
Şimdi kulaklığı takalım. Kulaklığı nasıl duruyor görelim.
Duruş önemli.
Duruş önemli.
Aslında bunu takmaya gerek yok. Profilden
Evet. Mikrofona uzanma tuşları uzanma nasıl?
güzel midir?
Kolay mı zor mu?
Kablo çok uzun olmadığı için gayet güzel. Zaten tam arkaya gitmiyor gördüğünüz gibi mikrofon. Şuralara gelmiyor. Buradan direkt istediğinize ulaşabilirsiniz.
Evet. Diğerine tak istiyorsan bir gene bir ne kadar mesafe kalıyor saldığında.
Saldığımda ne kadar kalıyor? Şöyle bir şey kalıyor.
Evet. Dönüşler rahat yani, boyun dönüşleri.
Gayet güzel. Normal duruşta da bu şekilde duruyor.
Ses denemesine geçebiliriz o zaman.
Evet, ses denemesine geçebiliriz. Bu arada güzel, kulağa oturuyorum şimdi, çıkarınca anladım.
Peki şey nasıl?
İzolasyonu güzel.
Malzemesi
Malzeme güzel. Hoşuma gitti.
rahatsız etmiyor kulağı.
Yok.
Yumuşak.
Left right yazıları var. Kablo da güzel.
Üzerinde tuş var galiba.
Ses açma, kapama, konuşma. Belki bu konuşma şeyi şarkı ileri geri de yapıyordur.
Aynen şu yapıyor.
Yapıyor mu abi?
Altta şarj ettiği yeri kulaklığın alt tarafında şarj eden yer var. Kulaklığı al eline. Orada bilemiyorum şu an.
Hangisi, sağ mı sol mu abi? Okey.
Altlarına bak.
Tamam, evet.
Evet.
Sol kulaklığın altında USB girişi var.
Evet, oradan şarj oluyor.
Kulaklıkları şarj etmek için. Şarj.
Evet, yine orada bir tuş var. Spor aktivitesini başlatan.
Evet, burada düğme var. Alıyor mu?
Evet, alıyordur.
Alıyordur. Alsın.
Tamam o zaman. Hemen teste geç.
Teste geçelim. En önemli yere geçelim. Hadi.
Duyuyor musun beni? Mustafa? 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 Duyuyor musun?
Hı?
Duymuyorsun. Evet. Tamam.
Güzel abi.
İyi. Bir de mikrofona ver bakalım sesi.
Mikrofona vereyim. Ya şu an gelen müzik çok baslı değildi ama telif yememek için videodan önce baslı müzikleri denedik. Güzel, fiyat performans olarak alınır.
Mikrofona getir istiyorsan bir de.
Net alınır. Ver coşkuyu abi.
Yaklaştır istiyorsan biraz. Nasıl bir şey hissettin?
Güzel, temiz, net.
Dışarıda çok ses vermiyor.
Dışarıyı sen biliyorsun. Yani şu an dışarı ses vermiyorsa.
Beni defalarca seslenme rağmen duymadın.
Evet, seni duymadım.
Evet.
Sesi güçlü.
İzolasyon iyi.
Ve şöyle bir şey var, bu kulak uçları bana biraz küçük geldi.
Bir büyüğü olabilir.
Ona rağmen dışarı ses vermiyorsa tam oturduğunda hiç vermez.
İyi o zaman. O zaman kapanış.
Evet, başarılı. Kapatabiliriz videoyu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.